Şeker bağımlılığından kurtulmak isteyenler için birkaç tüyo vereceğim. Öncelikle şeker bağımlılığından kurtulmak istiyorsanız şekeri komple kesmek ilk adım değil. İlk adım dengeli ve protein yönünden yüksek lifli öğünler yapmak, bolca su içmek ve günde en az yirmi otuz dakika kadar yürüyüş yapmak. Şimdi bu üçünü yaptıktan sonrası için birkaç şey söyleyeceğim. İlk saydığım üç maddeyi yapmazsanız bundan sonra söyleyeceklerim zaten işe yaramaz. Paketli gıda alırken mutlaka etiket oku. Bazen böyle sağlıklı olduğunu düşünerek aldığımız gıdalar oluyor ve içeriğinde çok fazla şeker oluyor. Bu sefer şekersiz bir şey tükettiğini zannederken aslında yine vücuduna şeker alıyorsun ve o bağımlılıktan kurtulamıyorsun. Doğal şeker içeren meyve, hurma, kuru kayısı gibi besinlerden tüketmeye özen göster. Çok sık atıştırma kesinlikle yapma çünkü sürekli atıştırdıkça bir şeyler yeme isteğin artıyor ve bunlardan birkaç tanesi mutlaka şeker içeren gıdalar oluyor. Sadece beslenme değil, davranışsal birkaç taktik de gerekebilir. İlk davranış değişikliği olarak eve paketli gıda alma. Çok uzun vadeli bir çözüm değil ama kısa vadede etkili olur. Çünkü gördüğümüz şeyi daha çok yemek. Çok fazla şeker ihtiyacınız oluyorsa da normalden fazla olduğunu düşünüyorsanız da birkaç takviye önerebilirim. Bunlardan ilki probiyotik olur, ikincisi magnezyum, üçüncüsü de B kompleks.